CM Punk, güreş tarihinin en büyük güreşçilerinden biri. Dünyada seveni çok olduğu gibi Türkiye'de de çok seviliyor. 2009 yılında Fox TV'de başlayan yayınlarda kendisi, o dönem Türkiye'de en çok sevilen güreşçilerden olan Jeff Hardy'nin kanlısı olsa da sevenleri yine de vardı. Jeff'i SmackDown'dan gönderdikten sonra ciddi bir kesim ondan nefret etmişti. Ardından 2011 yılında John Cena'ya, yönetime ve işleyişe baş kaldırdığı Pipe Bomb promosuyla yalnızca kendi sıçramasını değil, güreşin o dönemki en büyük olaylarından birine de imza atmıştı. CM Punk asıl o zaman zirvelerde gezmeye başlamıştı. Elbette öncesinde ana kemerler kazanmıştı ama Cena'ya karşı bu yaptığıyla sevmeyenlerini bile kendine hayran bırakmıştı. Şimdi bu videoda CM Punk'ın geçmişine gideceğiz. WWE seyircisinin onu ilk kabul ettiği zamanlara. Seyirci kabul etse de Vince McMahon'ın onu nasıl kabul etmediğine değineceğiz. Ama WWE öncesindeki Punk'a bir göz atalım. Çocukken Roddy Piper'a örnek alan CM Punk'ın promolarda bu kadar iyi olmasına şaşmamalı. Mikrofonu güreşinden iyi güreşçiler vardır ya hani. İşte onların en önde bayrak taşıyanlarından biri. Güreşinin de çok iyi olması onu çok eşsiz kılıyor. Roddy Piper, heel karakterin mikrofonla etki yaratması açısından güreş tarihinin belki de ilk örneği. CM Punk'ın idolü olması yapbozun parçalarını tamamlıyor aslında. Öte yandan Punk'ın bir diğer favorilerinden biri de Stone Cold'tu. Piper'ın mikrofon yeteneğiyle Stone Cold'un gri face karakterinin bütünleşmesi adeta CM Punk'ı tanımlıyor. WWE öncesi kendisi indie sahnesinde zaten çokça kez boy göstermiş bir güreşçiydi. Biz onu daha çok Ring of Honor zamanlarından tanısak da birçok farklı indie'de boy gösterip kemerlerde kazanmıştı. 2005 yılında WWE ile sözleşme imzaladığında kendisi Ring of Honor Dünya Şampiyonuydu. Kemeri kaybedip yepyeni bir maceraya atılmıştı. Ancak WWE'de hemen ana kadroya çıkmak günümüzde bile pek mümkün değil. Büyük şirketlerde kendinizi kanıtlamadığınız sürece indie sahnesinden gelip direkt ana kadroya görebilmek çok nadir görülen şeylerden biri. CM Punk da aynı yolda ilerleyecekti. O dönem WWE'nin bir nevi altyapısı olan Ohio Valley Wrestling'de güreşmeye başladı. Oraya gelmeden önce zaten 8 yıldır güreşen bir isimdi. Güreşi, promoları, aurası o kadar yüksekti ki Paul Heyman onunla özel olarak ilgilenmeye başladı. Ohio Valley Wrestling'de Heyman'ın parmağını attığı isimler ileride tanınan isimlere dönüşüyordu. Bunun en büyük örneği Brock Lesnar. CM Punk da bir diğer örneği olacaktı. Orada henüz ikinci ayındayken televizyon şampiyonu olmayı başardı. Birkaç ay sonra da ana şampiyon oldu. Geleceğinin çok parlak olacağı burada verilen şanslardan da belli oluyordu.
2006 yılının Haziran ayında ECW'da ilk kez boy göstererek aslında ana kadroya ilk adımını atıyordu. O dönemler Raw, SmackDown dışında ECW'da 3. brand olarak yoluna devam ediyordu. Paul Heyman'ın Vince McMahon'ı ikna etmesinden dolayı ECW kemeri de ana kemer sayıldığı dönemlerdeyiz. Ağustos'ta ilk kez ulusal televizyonda tüm dünyanın önünde güreşiyordu. Mike Knox'la girdiği feud onu öyle bir yere taşıyacaktı ki kendisi bile orada bulunmayı en azından o dönem hayal edemezdi. Survivor Series 2006. CM Punk'ın WWE'deki ilk pay-per-view performansı olacaktı. Dönemin en büyük tag teamlerinden birinin takımında yer almak onun için önemliydi tabi ama WWE'nin en büyük güreşçilerinden ikisiyle beraber olmak da sanki daha önemliydi. Yıllar sonra Jeff Hardy ile olacak olan efsanevi feud'undan önce Survivor Series'de D-Generation X ve Hardy Boys'la beraber aynı takımda yer alıyordu. ECW'daki performansı onu buraya taşımıştı işte. Bir dönem NXT'sinin de çokça kez içinde bulunduğu gibi o dönem ECW güreşçilerinin maçları da WWE pay-per-view'larında yapılıyordu. Zaten dediğim gibi üçüncü bir brandti. 5'e 5 klasik Survivor Series maçında çok manidar şeyler yaşanacaktı. Triple H ve Shawn Michaels'ın takımında yer almak henüz Raw ve SmackDown'a ayak basmamış bir güreşçi için muhteşem bir deneyim olmalı. Aynı zamanda rakipleri de Edge, Randy Orton, Gregory Helms, Johnny Nitro ve ECW'dan rakibi Mike Knox'tı. Bu videoyu çekme sebebim olan şey ise maç öncesinde yaşananlar. DX takımının tüm güreşçileri geldiğinde tek bir isim seyirci tarafından acayip şekilde ön plana çıkıyordu. CM Punk. WWE bünyesindeki seyirciler zaten ECW şovlarında bunu yapıyordu. Ancak Survivor Series'de orada bulunan 15.000 seyircinin hep bir ağızdan CM Punk, CM Punk tezahüratları Punk'ın gururunu okşuyordu. Ringde Triple H, Shawn Michaels ve Hardy Boys varken tüm ilgiyi Punk'ın alması paha biçilemez bir şeydi. Gözlerinden ne kadar keyifli olduğunu da görebiliyordunuz. DX'in maç öncesi ritüelidir. Mikrofonla seyirciyi gaza getirmek. CM Punk için bu ritüeli böldü işte seyirci. Hatta Triple H'in efsanevi sekansı olan Are You Ready'yi Triple H CM Punk'a söyletti. Seyirciler coşmuştu. Hemen ardından Triple H CM Punk'ı parmakla göstererek işte karşınızda ECW'nun geleceği CM Punk diye tüm dünyaya takdim ediyordu. Yalnızca ECW değil, güreşin geleceği oradaydı. Maçın detayına girmeyeceğim. Tek taraflı, inanılmaz bir süpürmeye tanık olduk. D-Generation X takımı rakiplerinin hepsini eleyerek 5-0 maçı kazanmayı başardı. CM Punk da Johnny Nitro'yu pes ettirmeyi başararak maçta bir kişiyi elemişti. O gece o şovu izleyenler anladı ki CM Punk gerçekten de bu şirketin geleceği olacaktı. Yoksa olabilecek miydi? İşte maalesef sıradaki pay-per-view bunu sorgulamamıza sebep olacaktı.
Daha önce tarihin en kötü Elimination Chamber maçı diye bir video yapmıştım. Tam olarak buraya bağlanıyoruz. 2006 December to Dismember. ECW'nin kendi pay-per-view eventi. Main eventinde bir Extreme Elimination Chamber maçı olacaktı. Konsept olarak zaten güzeldi ama orada yaşananlar birçok kişiyi üzecekti. Big Show'un ECW şampiyonu olarak girdiği Chamber maçında kemer el değişecekti. Paul Heyman uzun zamandır yetiştirdiği CM Punk'ı şampiyon yapacaktı. Zaten Survivor Series'de aldığı destekten sonra Punk'ın yükselişi durdurulamaz gibi görülüyordu. Maalesef hayır. Vince McMahon gibi dev bir engel vardı. Heyman ısrarla Punk'ın şampiyon olmasını ve önünün açılmasını isterken Vince Bobby Lashley'i şampiyon görmek istiyordu. Vince mantığına göre Lashley daha iri, daha kaslı ve kapak fotoğrafları için daha önemliydi. Zaten ECW'ya Raw ve SmackDown gibi de değer vermiyordu Vince. Bu yüzden en azından onun kafa yapısına göre daha büyük bir adam bu kemer almalıydı. Heyman ne yaparsa yapsın Vince'i ikna edemedi. O gece Chamber maçını kazanan güreşçi Bobby Lashley oldu ve yeni ECW şampiyonu unvanına sahip oldu. Vince McMahon CM Punk'ı bırakın sona bırakmayı ilk elemişti bile. İşte CM Punk'ın ilerleyen yıllarda başlayacak olan Vince nefretinin ilk adımları o gece orada atılıyordu. December to Dismember, Paul Heyman'ın son şovu olmuştu. Bu yapılanları kaldıramayıp WWE'de misyonunu tamamladığını düşünüyordu. Gözyaşları içinde son promosunu kesip WWE ile bağını koparmıştı. Mecburen arkasında bıraktığı CM Punk da kendi başına çabalamaya devam edecekti. 2007 yılında sıçrama yapması beklenen CM Punk, 2008 yılının WrestleMania'sı olan 24'e kadar hep bebek adımlarıyla yükseldi. Heyman olmasa da Punk ne kadar yetenekli olduğunu Vince'e kanıtlamıştı. WrestleMania 24'te aldığı ilk Money in the Bank'ten sonra kariyer yükselişi de başlamıştı. Devamına zaten çoğumuz hakimiz. Evet, CM Punk'ın WWE seyircisinin nasıl favorisi olduğunu, yönetime karşı nasıl pes etmeden yoluna devam edip başarılı olduğunu görmüş olduk. Dediğim gibi CM Punk çıkıntı bir karakter olabilir, zor bir insan olabilir ama güreş için muhteşem bir insan. Her şeye rağmen CM Punk güreş tarihine şimdiden adını altın harflerle yazdırmayı başarmış bir güreşçi.